Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Din İşleri Yüksek Kurulu fetvalarını seslendiriyoruz. Büyü ve sihirden korunmak için ne yapılmalıdır? İslam dini büyük günahlar arasında saydığı sihri şiddetle yasaklamış, Kur'an-ı Kerim'de sihir yapanların ahiretten nasibi olmadığı ve bunu yapanların şerrinden Allah'a sığınılması gerektiği vurgulanmıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sihir yapmayı 7 büyük günah arasında saymıştır. Cahiliye devrinde sihir, büyü çok yaygındı. Cincilik, kâhinlik, yıldızlardan hüküm çıkarmak, fal oklarına başvurmak, iplere düğüm atıp üflemek gibi işlemler yapılırdı. Müşrikler bu durumun da tesiriyle işi Kur'an'ın bir sihir eseri olduğunu ileri sürmeye kadar vardırmışlardı. Büyücülerin her şeyi bildiği, başaramayacakları şeylerin bulunmadığı şeklindeki inançlar İslam'a aykırıdır. Bu yüzden bazı Müslüman bilginler gerçekliği bulunmayan bir aldatmaca ve safsata olduğu gerekçesiyle büyünün gerçekliğini reddetmişlerdir. Sihire ve büyüye karşı en etkili çözüm Allah'a sığınmak ve ona güvenmektir. Hz. Peygamber aleyhisselam her şeyin şerrinden Allah'a sığınarak sürekli Felak ve Nas sureleri ile Ayetel Kürsi'yi okumuştur. Ayrıca o, torunları Hz. Hasan ve Hüseyin'i nazar, büyü ve benzeri olumsuzluklardan korumak için şu duayı okumuştur. Her türlü şeytan ve zehirli haşerattan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Bunun yanında sihre maruz kaldığını düşünen bir kimsenin şifayı Allah'tan umarak güvendiği insanlara müracaatla kendisine Kur'an okutması ve dua ettirmesinde bir sakınca yoktur. Din İşleri Yüksek Kurulu 28 Eylül 1979 tarih ve 1883 sayılı kararında Cenab-ı Hak'tan şifa umarak hastalara Kur'an-ı Kerim ve şifa ile ilgili dualar okumanın caiz, halkı kandırmak ve gayipten haber vermek amacıyla üfürükçülük yapmanın ise dinen yasak olduğunu belirtmiştir. Kıymetli kardeşlerim, bir sonraki fetvalarda görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun.